Selen'in telefonundan bazı bulgulara ulaştık.
T R T bir'in sevilen dizisi Teşkilat, aksiyon dolu yeni bölümüyle izleyicileri ekran başına kilitlemeye hazırlanıyor. yüz otuz altıncı bölüm fragmanında ekip zorlu bir operasyon için harekete geçiyor. Kraliçenin tehlikeli planlarını durdurmak için sınır ötesi bir göreve çıkan ekip, "Yolumuz gaza, sonu şehadet" sözleriyle ne kadar kararlı olduklarını gösteriyor. Operasyonun merkezinde Suriye'de saklanan zenginleştirilmiş uranyumun ele geçirilmesi var. Bu tehlikeli madde yanlış ellere geçerse büyük bir felakete yol açabilir. Fragmanda SİHA'ların devreye girdiği nefes kesici sahneler dikkat çekiyor. Ekip üyeleri düşman unsurların yoğun direnişiyle karşılaşırken zamanla yarışmak zorunda kalıyor. Gerilim ve aksiyonun tırmandığı bu bölümde ekip içindeki dayanışma ve fedakarlık ön plana çıkıyor. Büyük yüzleşmelerin yaşanacağı ve heyecanın dorukta olacağı Teşkilat yüz otuz altıncı bölümüyle on altı Mart Pazar günü saat yirmide T R T bir ekranlarında olacak.